Saç dökülmesi günümüzde hem kadınların hem de erkeklerin en sık karşılaştığı estetik problemlerden biri. Ancak uzmanlara göre her saç dökülmesi kalıcı değil. Özellikle doğum sonrası stresli dönemler veya beslenme bozuklukları gibi geçici etkenler de saç sağlığını doğrudan etkiliyor. Peki hangi durumlarda endişelenmek gerekiyor ve dökülen saçların yeniden çıkması için hangi tedaviler uygulanıyor? Detayları haberimizde.
Elini şöyle bir saçında gezdiriyorsun. Parmaklarında on telden fazla saç kalıyorsa bu sadece dökülme değil bir uyarı. Saçların sana bir şeyler yolunda gitmiyor diyor olabilir. Doğum sonrası ya da yoğun stres dönemlerinde saç dökülmesi kadınların en sık yaşadığı sorunlardan biri. Saç dökülmesi yaşıyor musunuz? Bu durum sizi nasıl etkiledi?
Evet, zaman zaman.
Evet, bir problemim var ama e, kişisel olarak e, kendimden barışık bir şekilde.
Çok fazlasıyla yaşıyorum. Hem temizlik anlamında.
Saç dökülmesini engellemek için evde kendi yöntemlerinizi denediniz mi?
Yok.
Hayır, kendi doğal akışına bıraktım.
Saç dökülmesi ne zaman başladı?
Daha çok böyle kilo vermeye başladıktan sonra.
E, gençlik yıllarımın ortalarında başladı.
Uzmanlar doğumdan sonra ortaya çıkan yoğun saç dökülmesinin geçici olduğunu ve saçların birkaç ay içinde yeniden çıktığını söylüyor. Doğum sonrası saç dökülmesi yaşayan kadınlar için süreç nasıl ilerliyor?
Doğum sonrası, doğum sırasınca gebelik süresince biriken hormonların çekilmesi sebebiyle bütün anneler, bütün lohusalar aşağı yukarı dört ayında iyice, iyice şiddetlenen bir saç dökülmesi yaşarlar. Bu normal bir durumdur. Endişeye gerek yoktur. Hatta aynı dönemde bebekler de saç dökerler. Bebekler anne karnında yaşadıkları o geliştirdikleri tüyleri, saç kafasındaki gerçek saç olmayan tüyleri döker. Aynı beraber anneyle beraber bir saç dökülmesi yaşarlar. Hatta anneler çok korkar, işte bu kalacak mı?
P R P veya mezoterapi gibi tedaviler herkese uygulanabilir mi?
Herkese uygulanabilir demek çok doğru değil. Bazı kişilerin özel tıbbi durumları olabilir. Ee, o yüzden bu konuda kesinlikle bir uzmana danışmak gerekir. Özel tedavi planında gene aynı şekilde bir uzmanın yöneteceği bir şeydir. Ee, bazı kişilerin kendi doğuştan gelen genetik problemleri nedeniyle, bazıları da o anda aldıkları belli tedaviler nedeniyle P R P'ye uygun olmayabilirler. O yüzden kesinlikle uzman takibinde yürütülmesi gerekir.
Ancak stres, vitamin eksiklikleri ve travmalar bu süreci uzatabiliyor. Vücut enerji tasarrufu için saç büyümesini durdurabiliyor. Uzmanlar saç dökülmesi bir son değil bir uyarıdır diyor. Dengeli beslenme, stres yönetimi ve dermatolojik destek en etkili adımlar arasında.